Konuğumuzun ayak seslerini duyuyorum.
Evet geldi, alalım hatta bu habere geçmeden önce. Çünkü çenemiz bayağı yorulacak yine.
Şimdi bu haberde onun çenesi yorulsun, bizim çenemiz yorulmasın vallahi.
Efendim 40 yıllık sanatçı, sevilen ses Gökhan Güney bizlerle birlikte. 40 mı? Fazla mı? Eksik mi söyledik? Yine mi fazla söyledik? 42 yıllıkmış efendim.
İkiyi mi yedik?
42 yıllık.
Gelin burada söyleyin 2 yılı neden yediniz?
2 yılın da hatırı olur. Kırmayın bizi artık ya. 2 yıl, 2 yıl tamam.
Böyle.
Şöyle.
<laughs> Hoş geldin.
Diyorlar ki konukları görünce niye ayağa kalkmıyorsunuz? Biz kuliste selamlaşıyoruz, konuşuyoruz.
Tabii canım herhalde.
Hoş geldiniz.
Evet.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Merhabalar şöyle. Selamlaşıyoruz tekrardan.
İyiyiz, iyiyiz.
Hop, İyi. İyi, iyi.
İyi gözüküyorsunuz.
Ne yapıyorsunuz? Ben iyiyim.
Vallahi değişmiyorsunuz çok fazla.
<clears throat>
Bir parça pandemide sanki böyle.
Yani.
Söylemeyeyim.
<clears throat> Pardon, pardon. Şimdi yeni uykudan kalktık ya.
Kilodur, alınır verilir. Sorun değil.
Kilo mu almış mıyım?
<laughs> Bir tık. <laughs> Söylemeyeyim dedim ama <laughs> duramadım.
İyi. <laughs> Duramadım.
Şimdi yok, ben aslında almadım da sabahleyin kalktığımda biraz insanda şişlik oluyor değil mi?
Ha, şişlik oluyor, ödem oluyor insanda.
Öyle bir şey oluyor ya.
Şimdi bahsedeceğimiz rakamlarla o şişlik ve ödemden eser kalmayacak. Bir anda <laughs> sönmeler gelecek buraya.
Para mı isteyeceksiniz?
Para istemeyeceğiz.
Ya.
Para istemeyeceğiz, paradan konuşacağız.
<laughs> Sadece paradan dolayı çene kaslarımız gene züğürdün çenesini yorarmış zenginin malı misali oraya geçiyoruz. Öyle bir habere geçiyoruz. Sevgili izleyiciler, pop yıldızı Tarkan 1,5 yıldır <laughs> söyleyemedim, Almanya'daydı. Almanya'daki evindeydi. Ne bir konser, ne bir program, ne de bir reklama evet demiyordu. İkna edilmesi zaten son derece zor bir pop yıldız. Sonunda bir e-ticaret platformu Tarkan'la anlaşma yapmayı başardı. Şimdi Tarkan hem bu markanın yüzü olacak hem de onlar adına konser verecek. 1,5 yıldan beri konser vermiyor bu arada. Bunun karşılığında yüksek bir ücrete imza attı fakat imza bugün basını ikiye böldü. Çünkü kimi yerlerde 10 milyon TL aldığı iddia ediliyor. Kimi yerde de 30 milyon deniliyor.
Ama biz 30 milyon olduğunu dün yayından çıktık.
Duyduk. Evet. Evet.
Bir gördük her yer, ortalık yıkılıyor. Tarkan işte bir alışveriş sitesiyle anlaştı. İşte acaba ne kadar anlaştı? Çünkü bunun böyle konser ayakları falan da olacak.
Kesinlikle.
Belli böyle bir reklam anlaşması, büyük kapsamlı bir reklam anlaşması.
Aynen öyle.
Biraz araştırma yaptığımızda da biz de 30 milyon olduğunu öğrendik. Bir de Tarkan 15 milyon.
Ha, pardon, 15 milyon.
Tarkan'a 15 milyon biraz az gelir, ben sana söyleyeyim.
15 milyon şöyle ki az gelir. 1,5-2 yıl önce Harbiye'de verdiği seri konserlerden aldığı para zaten 15'e yakındı.
15 milyon kazandı.
Bir de o dönemde reklam tekliflerine falan da hayır diyordu ki neredeyse o da 10 falandı. Şimdi bu kadar pandemide geride çekildi, bir dönüşünün görkemi olacak. 15 hiç zannetmiyorum.
Bir de senin de söylediğin gibi 1,5 yılda ne reklam teklifleri geldi. 7 milyonluk, 10 milyonluk hepsini geri çevirmişken 30 milyona hayır diyemedi.
Demez.
Nasıl buldunuz rakamı?
Şimdi milyonun artık adı var.
Hı.
Yani belki bir 2-3 sene önce milyon deseydik çok büyüktü.
Evet. Hı.
Şimdi ben Almanya'ya gittim.
Şimdi büyük gelmiyor.
Yeni geldim daha. Bir 10 gün falan işim vardı.
Evet.
Hı hı.
1000 euro 11 bin liraya yaklaştı yani.
Hı.
1000 euro. Düşünebiliyor musun ya? 1000 lira onların parasıyla.
Evet.
10 bin küsür lira para alıyorsun. Yani rakam o kadar, Türkiye'de milyon çok azaldı. Tarkan'ın o alması çok öyle çok para değil bence.
Çok para değil gibi geliyor insana.
İnanın değil. Yani artık şimdi ha olmayan da tabii ki büyük rakam ama milyon rakam çok büyük değil ya Türkiye'de artık.
Ay vallahi olabilir de bana <laughs> büyük geldi naçizane.
Bir de şimdi diğer Müge tabii ki de yüksek
Hayır ya.
Evet.
rakam.
Ya bir araba alacaksın Müge. Yani gideceksin bir araba al. Şimdi git normal bir araba al.
Hı.
400-500 bin lira. Yarım milyon.
Evet.
Aldığın araba da çok böyle çok uçak falan değil yani.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Diğer reklam yüzlerinin kaşelerine baktığınız zaman da şimdi aklıma bir Serenay Sarıkaya geliyor. O da bir bankanın yüzü oldu. Bir yıllığına bir anlaşma imza attı.
Şimdi
O oradan 7 milyon alıyor. Bahsettiğimiz isim değil mi? 10 yıllık
Tarkan.
yanlış anlamayın ben.
Serenay Sarıkaya. 10 yıldır oyuncu olan
Evet.
Ben bunu söylerken şimdi yanlış anlarlar.
Serenay Sarıkaya.
Bu sosyal medyada ben çok korkarım.
Hı.
Bende çok var gibi anlatmıyorum ha.
Hayır hayır,
Ben alıyorum da demiyorum.
Yok yok.
artık o kadar yüksek gelmiyor demek istiyor.
Ama yani bugün ya alışverişe gidiyorsun, ufak bir şey alıyorsun 200-300 lira.
Evet.
Evet.
Onun için bizim paramızın değeri gitti.
Evet.
Evet.
Yani bir ara rakam attılar biliyorsunuz. Sıfır attılar daha doğrusu, rakam diyorum. Sıfır attılar. Yine yakında bir sıfır atabilirler yine.
Evet.
Çünkü paranın müthiş şeyi oldu ya.
Tarkan da reklamı şöyle duyurdu. Biraz evvel onun şeyi vardı arkadaşlar, tweet'i vardı. Bir süredir yazılıp çiziliyor. Konuyla ilgili konuşuluyor. Bize de her gün soruyorlar doğru mu değil mi? Evet doğru Tarkan diye. Biliyorsunuz baba olacağını da böyle heyecanlı, böyle cazibeli yüz mimikleriyle neredeyse bu sözlerle duyurmuştu.
<laughs>
Baba olduktan sonraki <laughs> en büyük mutluluğu demek ki.
Tabii 30 milyon az para değil.
Ama senin de biraz evvel dediğin gibi,
3 milyon euro anlaşmış herhalde.
evet, senin de biraz evvel dediğin gibi Serenay Sarıkaya bir bankadan 7 milyon alıyorsa Tarkan'ın önemli bir anlaşmadan 10 ya da 15 alması mümkün değil.
Kapsamlı bir anlaşma bir de bu.
Onun doğru rakamı dün de kulağımıza gelmişti. 30 milyona imzayı attığı yönünde.